Band, grup. Hustle, acele etmek. Vile, aşağılık. Irrationally, mantıksızca. Tale, hikaye. Aşağılık. Vile. Acele etmek. Hustle. Mantıksızca. Irrationally. Hikaye. Tale. Grup. Band. Hustle. Acele etmek. Vile. Aşağılık. Tale. Hikaye. Irrationally. Mantıksızca. Band. Grup. Onu orada tutman irrationally, hiçbir işe yaramıyor. Onu orada tutman mantıksızca, hiçbir işe yaramıyor. Dede Korkut Tale'ları. Dede Korkut hikayeleri. Öğrenciler aranızda band kurun. Öğrenciler aranızda grup kurun. Vile kompleksi. Aşağılık kompleksi. Hustle olun, treni kaçıracağız. Acele edin, treni kaçıracağız. Hangisi küme, öbek, topluluk anlamındadır? Hangisi çabuk olmak anlamındadır? Hangisi rezil anlamındadır? Hangisi akla aykırı olan anlamındadır? Hangisi öykü, masal anlamındadır?